Ağrı tedavisinde girişimsel yöntemler ağrının menşe aldığı organa göre, bölgeye göre ve mekanizmaya göre bir sürü çeşitlilik arz eder. Ama çok temel olarak ya da çok global olarak sınıflandırdığımız zaman başımızdaki girişimsel yöntemler, vücutla ilgili olan girişimsel yöntemler, el ve ayaklarımız dediğimiz ekstremitelere ait olan girişimsel yöntemler olarak ya da omuriliğin kendisine ait olan girişimsel yöntemler olarak gruplandırabiliriz. Ama ağrı tedavisinde en yaygın olarak kullanılan girişimsel yöntemler daha çok boyun ağrılarında ve bel ağrılarında omuriliğe yönelik yapılan girişimsel yöntemlerdir. Beyin cerrahı arkadaşlarımızdan farklı olarak bu yöntemlerde hastaların omuriliklerinde herhangi bir kesi, herhangi bir kanama ya da herhangi bir cerrahi işlem yapılmaksızın tamamen ameliyathane ortamında kemiklerden destek alarak, kemikleri bir nirengi noktası olarak kullanılarak bir takım sinirlere girilip bu sinirlerin bloke edildiği yöntemlerdir. En çok uygulanan girişimsel yöntemler bel ağrılı hastalarda uyguladığımız girişimsel yöntemlerdir.